Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, anneliğin bir insanın sahip olabileceği en önemli unvanlardan biri olduğunu söyledi. Cennet annelerin ayakları altındadır hadisini hatırlattı. Ali Erbaş İstanbul'da AnnelerGünü dolayısıyla şehit anneleriyle bir araya geldi.
Annelik yeryüzünde bir insana nasip olabilecek en önemli ünvanlardan biri, belki de birincisi. O yüzden buyuruyor ya Peygamber Efendimiz, cennet annelerin ayakları altındadır buyuruyor. Anneler ayaklarının altında cennet olan varlıklar bizim için.
Anneliğin kıymetini anlattı, Hazreti Peygamber'in hadisini hatırlattı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, İstanbul Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı İstanbul Şubesi tarafından düzenlenen AnnelerGünü programında şehit anneleriyle buluştu.
Öyle zamanlarda söyledi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözü, kadının adeta itildiği, kakıldığı, hiçbir anlamının olmadığı, kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü bir zamanda Allah Resulü Efendimizin yaptığı <clears throat> en önemli inkılaplardan, devrimlerden birisi işte kadını o durumdan çekip çıkarmak, kurtarmak ve cenneti onların ayaklarının altına sermek oldu.
Ali Erbaş, sosyal medya hesabından da AnnelerGünü mesajı paylaştı. Filistin'de ve tüm mazlum coğrafyalarda evladını kaybeden, teröre, açlığa ve türlü sağlık sorunlarına karşı hayat mücadelesi veren annelere yaşatılan acıların bir an önce son bulmasını dilediğini belirtti.